Pi Akademi'den herkese merhaba arkadaşlar. Supara Yayınları AYT Matematik Soru Bankası'nın video çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, neredeyiz? Test 12'deyiz. İsterseniz dersimize başlayalım. ABC üçgen, BAC 60, bunlar verilmiş. ABC 45, BC 12 birim. Buna göre AC uzunluğu kaç birimdir demiş. Şimdi ne yapalım? Bir sinüs teoremi patlatalım bakalım. AC'ye x dedim. Ne yapalım? X bölü sin 45 eşittir 12 bölü sin 60 mı? 12 bölü sin 60. Tamam. İçler dışlar çarpımı yapalım. 12 çarpı sin 45 neydi? Kök 2 bölü 2 eşittir x çarpı sin 60. Sin 60 neydi? Kök 3 bölü 2. İkiler sadeleşti. Her tarafı kök 3'e böldüğümüz zaman ne elde ediyoruz? 12 kök 2 bölü kök 3 eşittir x. Muhtemelen şıkları böyle bırakmamıştır. Hemen payda eşitleyelim bir. 12 kök 6 bölü 3. Şu 3 ile 12'yi sadeleştirdiğimiz zaman ne yaptı? 4 mü yaptı? Burası da kaç yapar? 4 kök 6 mı yapar? Var mı şıklarda? Var. Aradığımız ifade Ceyhan seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Bir tık küçültelim. Evet. ABC üçgen BD kenar ortay. Hemen belli edelim. Tık tık. CBD 30, DBA alfa, AB 18, CB 12. Buna göre sinüs alfa değeri kaç? Bak size kenar ortayı boşuna vermez. Bunu kullan demiş. Bak ben buranın alanı S dersem, yani tabanlarla alanlar birbirine orantılı ya, o zaman buraya da S diyebilirim. Bunu bulduğun zaman zaten soru bitti. Neydi bizim sinüs alan formülümüz? 1 bölü 2 çarpı A çarpı E çarpı sinüs alfa. Şuraya x diyelim hadi. 1 bölü 2 çarpı 12 çarpı x çarpı sin 30. Sin 30'a hatta 1 bölü 2 yazabilirim. Çarpı 1 bölü 2 derim. Eşittir 1 bölü 2 çarpı x çarpı 18 çarpı sin alfa. Bak görüyor musun? 1 bölü 2 x gitti. 1 bölü 2 x gitti. 12 bölü 2'den 6 eşittir 18 çarpı sinüs alfa mı? Sinüs alfa değerimiz de buradan ne gelir? 6 bölü 18'den 1 bölü 3 mü gelir? Yani aradığımız ifade hangi seçenekte verilmiş? Deniz seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. ABC üçgen ABC 30, BC 10, AC 6 birim, sin BAC değeri kaçtır demiş. Yaklaşalım birazcık. Sinüs BAC değerini sormuş. BAC şuraya alfa derim.
6 bölü sin 30. Sin 30 yazalım hatta. Eşittir 10 bölü sinüs B, A, C ya da alfa. İçler dışlar çarpımı yapalım bakalım. 10 çarpı sin 30. Sin 30 1 bölü 2. 10 bölü 2'den 5 mi yaptı? Eşittir 6 bölü sinüs alfa. Her tarafı 6'ya böldüğüm zaman sinüs alfa değeri buradan 5 bölü 6 mı geldi? Var mı şıklarda? Var. Aradığımız ifade Edirne seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. ABC üçgen AB 10 birim. ABC üçgenin çevrel çemberin yarıçapı, çevrel çemberin çapı 10 kök 2 birim olduğuna göre ACB açısının ölçüsü kaç derece olabilir demiş. Bakalım şimdi. Bize ACB şurayı soruyor. Tamam. 10 bölü sin alfa eşittir 2R diyorduk değil mi? 2R. 2R dediğimiz olay ne? Çap. O zaman 10 kök 2. Şununla şunu sadeleştirdiğimiz zaman burada 1 mi kaldı? İçler dışlar çarpımı yapalım. 1 eşittir kök 2 çarpı sinüs alfa. Her tarafı kök 2'ye bölersek 1 bölü 2 ya da kök 2 bölü 2. Kök 2 bölü 2 sinüs alfa yaparsa, yani hangi açının sinüs değeri kök 2 bölü 2 yapar? 45. Yani alfa değerimiz 45 eşittir. Yani aradığım 45 doğru 135 doğru. Dar açı olduğu için 45 derece. Zaten şıklarda da o var. Aradığımız ifade Ceyhan seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Bir ABC o üçgen çizeceğiz. Hemen şekli ben koyayım buraya. Teknolojiye bayılıyorum ya. Hemen koyuyorum şuraya. Hop hop hoppa. Bir ABC üçgeninde AB 4 şöyle A B C. AB 4 kök 2'ymiş. Okey. BC 4 birim. Çevrel çemberin yarıçapı 4 birim. Buna göre A B C açısı. Şimdi şöyle bak, mesela ben şu açıları bulalım istersen. A ile B açısını bulalım bakalım. 4 bölü sin A eşittir 2R. 2R'miz ne? Yarıçapımız 4 ise 2R'miz de 8'dir. Buradan 1 bölü 2 mi geliyor? Hangi sinüsün hangi açısı 1 bölü 2 yapar? 30. Yani bu açımız 30 dereceymiş. Şimdi ACB açısını bulalım. Şu açıyı bulalım. 4 kök 2 bölü sin C eşittir 2R'den 8. Sadeleştirelim burada 2. Kök 2 bölü sinüs C kök 2 bölü 2 geliyor. Sinüsün hangi açısı kök 2 bölü 2 yapar? 45. O zaman burası 45'tir. Bu bir üçgen belirttiği için topladığım zaman tüm açıları topladığım zaman 180 yapacak. 30 45 daha 75. 180'den 75 çıkart kaç kalır? 105 mi kalır? Yani aradığımız ifade Edirne seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. ABC üçgen AB 6 birim, BC 8 birim, BAC pi bölü 2 artı ACB demiş. Buna göre kotanjant ACB değeri kaçtır demiş. Okey.
Birazcık şey yapalım bakalım. Şimdi bak. ACB açısına alfa diyorum. ACB neredesin? Buradasın. BAC şurası da pi bölü 2, yani 90 artı alfa. Tamam. Soru bitti. Gerisi bildiğimiz sinüs teoremi. 8 bölü sin 90 artı alfa ne yapar? 90'da isim değiştirir, unutma. Kosinüs alfa yapar. 8 bölü kosinüs alfa. Eşittir diyorum. 6 bölü sinüs alfa. Şurada birazcık 2 ile sadeleştirelim bence. 2'ye böldüğüm zaman 4, 2'ye böldüğüm zaman 3. İçler dışlar çarpımı yapalım. 3 çarpı kosinüs alfa eşittir 4 sinüs alfa mı yaptı? Bize kotanjantını soruyor. Her tarafı sinüse böldüm. Sinüs alfa, sinüs alfa gitti. Ne oldu? 3 kotanjant alfa 4 ise kotanjant alfa dediğim ifade 4 bölü 3 yapar. Var mı şıklarda 4 bölü 3? Var. Aradığımız ifade Denizli seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Evet. Bir ABC üçgeninde BC 12 birim, BAC 30 birim olduğuna göre ABC üçgenin çevrel çemberin çevresi aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. Üçgen çizelim görelim. Hoppa. Şöyle koyalım bakalım. Hop bir. A, B, C. BC'miz 12 birimmiş. BAC 30 birim. Tamam. 12 bölü sin 30 2R. Tamam. Şunu sadeleştirelim. 6. 6 bölü sin 30'dan şey yaptığımız zaman kaç yapıyor? Sin 30 1 bölü 2 yazalım şuraya. 6 bölü 1 bölü 2'den 12 mi yaptı? R dediğim ifade 12 ise biz çevreyi nasıl buluyorduk üçgen çevresini? 2 pi r. Çevre çemberin yarısı 2 pi r. 2 çarpı pi çarpı r'miz 12'den 24 pi mi yapıyor? Var mı şıklarda? Var. Aradığımız ifade Bursa seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. ABCD dörtgen, ABDC dörtgen, ABD 30, ABD 100, BDA 50, ADC 40, ACD 80. Buna göre DB bölü DC. Hemen bunları bir harflendirme yapalım. DB'ye A dedim, DC'ye de B dedim. Okey. Şimdi şöyle bir şeye bakalım. Şimdi bunlar bir üçgen belirtiyor. 150 daha 150. 180 olması için buraya 30 kaldı. Okey. 80 40 daha 120. Buraya 60 kaldı. Tamam. Yine sinüs teoremi yapalım. A bölü sin 30 eşittir B bölü sin 60 mı?
Bana A bölü B oranı soruyor. Şunu şunu yer değiştirdiğim zaman A bölü B eşittir sin 30 bölü sin 60. Sin 30 dediğim ifade 1 bölü 2. Sin 60 dediğim ifade kök 3 bölü 2. İkiler birbirini sadeleştirdi. 1 bölü kök 3 mü kaldı? Var mı şıklarda 1 bölü kök 3? Var. Aradığımız ifade Adana seçeneğinde verilmiştir diyebilirim.